İç giyim sektörü iki bin yirmi dört yılında hareketlenebilir. İç giyim sektörünün lider markalarından Yeni İnci, zorlu geçen iki bin yirmi üç yılının ardından iki bin yirmi dört yılından umutlu olduğunu dile getirdi. Yeniinci, iki bin yirmi dört yılında da yatırımlarına devam edeceğini açıkladı. Türkiye'de iç giyim sektörünün yüzde otuz beşini yöneten Yeniinci, zorlu geçen iki bin yirmi üç yılının ardından iki bin yirmi dört yılından da üretime ve yatırıma devam edeceğini açıkladı. Yıllık yedi milyon adet üretim yapan Yeniinci, Türkiye'nin dört bir yanına yayılmayı planlıyor. Üretiminin yaklaşık yarısını elliden fazla ülkeye ihraç eden Yeniinci, sektörün ayağa kalkması için üretimi önceliklendirmenin altını çizdi. Tüm tekstil sektörü olarak zor bir süreçten geçtiklerini vurgulayan Yeniinci Yönetim Kurulu Başkanı Furkan Atakan, hem küresel hem de yerel ekonomilerin zorlandığı bir dönem yaşıyoruz. Özellikle de ülkemizde tekstil sektörü oldukça kritik bir dönemeçte. Böyle dönemlerde büyümeyi canlı tutmak ve üretime odaklanmak temel politikamız olmalı. Ekonomide atılan kararlı adımların da iki bin yirmi dört yılının sonlarına doğru pozitif etkilerini göreceğimizi öngörüyorum. Özellikle iç giyim sektörü iki bin yirmi dört yılının sonlarına doğru hareketlenebilir diye konuştu. Üretmekten ve çalışmaktan asla vazgeçmediklerini belirten Furkan Atakan, biz Yeniinci olarak altmış yıldır yerli üretim yaparak ayakta kalan bir firmayız. Türkiye ekonomisine ve istihdamına katkı sağlamak için yatırımımızlar hız kesmeden devam ediyor. Bundan sonraki süreçte de hem marka olarak hem de ülke olarak büyümek ve gelişmek için var gücümüzle çalışacağız. Yerli markaların bir bir yok olması beni derinden üzüyor. Markalarımıza sahip çıkarak üretmeli ve mücadele etmeliyiz. Üretmek ve çalışmak krizlerden çıkmanın en etkili yol olduğunu düşünüyorum dedi.